Arkadaşlar merhabalar, Mustafa Hoca ile Matematiğe hoş geldiniz gençler. Nerede kaldık? Eşitsizliğin ikinci dersindeyiz. Yani on altıncı derse geldik. Zaman daralıyor, farkındayım. Stresiniz de artıyor gençler. Çözebildiğim kadar soru çözmeye çalışıyorum size yeni nesil. Şimdi size on tane daha eşitsizlikle ilgili çok güzel sorular çözeceğim. Ve konuyu da güzelce bir üstünden geçerek tekrar etmiş olacağız. Ben hemen sorularıma başlamak istiyorum ama lakin e, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar videolarımı. Gelsin mi ilk sorumuz? Hadi gelsin, başlayalım. Evet arkadaşlarım, ilk sorumuz geldi. Yani on birinci sorumuz geldi. Diyor ki yanda verilen A B C D dörtgeninde A açısı seksen dört ile doksan beş arasındaymış. seksen dörtten büyük, doksan beşi de eşit alabiliyoruz. B açısı da yüz ve yüz yirmi arasında, ikisini de eşit kabul edebiliyoruz. C açısına dört x eksi beş. Şuraya dört x eksi beş yazalım. D açısı da iki x artı altı. iki x artı altı. Tamam. Diyor ki verilen bilgilere göre x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı. Hoppa. Ayva yedik. Şimdi hocam dörtgenin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derece. Doğru mu? Doğru. Bana zaten iki tane açıyı vermiş büyük ve küçük aralık olarak. Ben buradan bir minimum değer bir de maksimum değer çıkartmaya çalışacağım. Şimdi A arkadaşımız seksen dörtten büyük demiş, lakin ben bunu seksen dört kabul edeceğim. Ve o en son bir çıkartacağız oradan. Bu arkadaşı da minimum yüz kabul edeceğim. Zaten yüz. yüz ile seksen dördü topluyorum. yüz artı seksen dört, yüz seksen dört. üç yüz altmıştan yüz seksen dördü çıkartıyorum. yüz yetmiş altı. Şimdi bak. Buradaki yüz seksen dört bu arkadaşın minimum değeri ama seksen dörtten büyüktü bu. Yani bizim şu iki arkadaşımızın toplamı yüz yetmiş altıdan küçük olmak zorunda. Eşit kabul edemiyoruz. Çünkü A değerimiz seksen dörtten büyük idi. Benim eşitsizliğim şu olacak. dört x eksi beş artı iki x artı altı küçüktür yüz yetmiş altı diyeceğim ben. Şimdi dört x iki x de altı x yaptı. Eksi beş artı altı artı bir yaptı. yüz yetmiş beş dedim. yüz yetmiş altı dedim pardon, biri direkt çıkarttım. altı x bu buraya eksi bir geçecek. yüz yetmiş beş diyelim ve yüz yetmiş beşi altıya bölelim. Şurada bölüyorum. yüz yetmiş beş bölü altı. Bakalım x değerimiz kaçtan küçük olmak zorunda? Demiş ki iki kere diyelim on iki, elli beşte dokuz kere diyelim elli dört. Ne kadar da kötü yazdım değil mi? bir sıfır koydum. yirmi dokuz virgül birden x değerimiz yirmi dokuz virgül birden küçük olmak zorunda. O zaman ben x değerimi maksimum yirmi dokuz alabiliyorum. X değeri maksimum yirmi dokuz. X yirmi dokuz. Bu dursun. Şimdi geldik maksimum değeri. O daha kolay çünkü böyle büyüktür küçüktür sıkıntımız yok. Ben burada A arkadaşımı doksan beş, B arkadaşımı da yüz yirmi alırsam X en küçük değerine ulaşmış olacak. Şimdi X'i doksan, A'yı doksan beş, B'yi de yüz yirmi aldığımda yüz yirmi ile doksan beşi topluyorum ki iki yüz on beş yapar. üç yüz altmıştan iki yüz on beşi çıkartıyorum. Kaç olur çocuklar? yüz kırk beş derece. Yani şu iki arkadaşımızın toplamı yüz kırk beş dereceden de büyük olmak zorunda. Bunların maksimum değerini aldık. Buradan çıkartacağım. Ee, dört x eksi beş artı iki x artı altı eşittir yüz kırk beş dedim. Burada altı x artı bir eşittir yüz kırk beş dedim. Attım bu tarafa, altı x eşittir yüz kırk dört. altıya da bölersem gençler, ki bu arkadaştan büyük olmak zorunda. Buraya eşit değil de şöyle büyüktür işareti koyalım. Büyük eşittir işareti koyalım hatta. altıya bölüyorum yüz kırk dördü. X büyük eşittir. yüz kırk dördü altıya bölersem ne olur gençler? Ee, iki kere dört. yirmi dörtten büyük veya eşit olabilir. Yani ben bu arkadaşı yirmi dört alabilirim. Ben bu arkadaşı yirmi dört aldığımda yirmi dokuza bir de yirmi dört ekliyorum. Çünkü minimum değerim yirmi dört olabiliyor. Topladığımda üç, iki, iki, dört, bir daha beş, elli üç oldu. Yani cevabım Bursa olur değerli arkadaşım. Bak, bir kısımda maksimum değerini bulduk. Çünkü diğerleri küçükken x maksimum değerine ulaşır. Diğerinde de öbürlerini büyük seçtik ki x'in minimum değerini bulalım. Burada küçüktür demek zorunda kaldık. Çünkü burada bir eşitlik yoktu. Burada büyük eşittir dedik. Çünkü ikisi de doksan beş ve yüz yirmiyi eşit kabul edilebiliyordu. Dolayısıyla bunu da eşit olarak alabildim. Diyorum nacizane ve ben sorularıma devam ediyorum gençler. Diyor ki yukarıda verilen ahşap bloğun kenar uzunlukları santimetreden tam sayı olup uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğu beş katından iki santimetre kısadır. Tamam. Ben bu arkadaşa A dersem bu arkadaşımız beş A eksi iki oldu. Tahta bloğun diyor çevre uzunluğu yetmiş santimetreden fazla olduğuna göre. Tamam. Burada da bir beş A eksi ikim var. Burada da bir A değerim var. Ben bu arkadaşların hepsini toplarım. beş, on, on bir, on iki A Eksi iki burada, eksi iki de burada. Eksi dört. yetmiş santimetreden fazla dediği için büyüktür yetmiş diyorum, eşitliğim yok. En az yetmiş diyebilirdi. O zaman yetmişte almak zorundaydık. En fazla yetmiş deseydi yetmişten daha büyük olmayacaktı. En fazla yetmiş olacaktı. Bu en az en çok kelimelerine dikkat ediyoruz. Olduğuna göre alanı tam sayı cinsinden en az kaç santimetre kare olabilir demiş. Şimdi biz buradan A'yı bir bulalım hocam. dördü attım bu tarafa. on iki A büyüktür yetmiş dört oldu. Ben A büyüktür yetmiş dört bölü on iki diyorum ve kenarda bölüyorum. yetmiş dördü şöyle on ikiye bölelim. E, altı kere olur. altı kere on iki yetmiş iki. iki kaldı. Bir sıfır koydum bir kere. Bu A arkadaşımız altı virgül birden büyük olacakmış. Benden alanını tam sayı istediği için ben burada A'yı en az yedi alıyorum hocam. Zaten benden en az istiyor alanını. Ben burada A'ya yediyi yapıştırdım. Burada A yerine yedi yazarsam beş kere yedi otuz beş, iki gitti otuz üç oldu bu kenarım. yedi ile otuz üçü çarpacağım. yedi kere üç yirmi bir, yedi kere üç yirmi bir, yirmi üç. Benim alanım gençler iki yüz otuz bir santimetre kare olur en az. Nereden biliyoruz en az olduğunu? Çünkü altı nokta birden büyük olmak zorundaydı. Biz A'yı en az yedi aldık tam sayı istediği için diyorum ve bir sonraki soruma hop geçiyorum. Diyor ki şekil birde denge konumundaki eşit kollu terazinin sol kefesinin ağırlığı X olan iki tane görüyoruz. Bir de iki yüz koymuş. Buraya üç yüz, buraya yetmiş koymuş. Tamam. Terazi tam dengede olmuştur diyor. Şekildeki gibi olmuştur diyor. Ha, dengede değil. Bu yukarıda kalmış. O zaman terazide şunu düşüneceğiz arkadaşlar. Ağır basan taraf daha büyük olacak. Yani üç yüz yetmiş büyüktür diyorum. iki x eksi iki yüz. Sıkıntı yok. Peki. iki yüzü bu tarafa atıyorum. beş yüz yetmiş küçüktür iki x dedim. ikiye de bölüyorum. X arkadaşımız beş yüz. Aa, bir dakika, bu artı olacak. Buraya eksi geçecek. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Gene bu eksiler artıla karıştırıyordum az daha gençler. Hemen şöyle silip düzeltiyorum. I am sorry. Özür dilerim. Devam ediyoruz. Artı attık. O zaman buraya yüz yetmiş kaldı. iki x yüz yetmişten küçük olacaksa ikiye de cırtlattım bu arkadaşları. X değerim küçük olacak seksen beşten. Aha bunlar gitti. seksen beşten küçük olacak. E, minimum negatif olamayacağına göre sıfırdan da büyük olmak zorunda bir ağırlık ifade ediyor. Dolayısıyla cevabım ne olacak gençler? Ceyhan olacak diyorum. Az daha basit soruda hata. Evet gençler, on dördüncü sorudayız ve bize diyor ki Samsun Atatürk Ortaokulu Çanakkale'ye gezi düzenleyecekti. Samsunluyum bu arada gençler. Otobül, otobül ne? Otobüs modeli.
Ve yolcu kapasitesi verilmiş. Tamam. Diyor ki okul gezisi için yukarıda yolcu kapasiteleri verilen otobüsler kullanılacaktır. Tamam. Gezide diyor her otobüs modelinden en az bir tane olacak şekilde. Bu önemli. yedi otobüs gidecekler. Bu da önemli. Diyor ki toplam öğrenci sayısı en fazla. Tamam. Şimdi burada eşitsizliklerim var benim. Yani otobüslerin alabileceği kapasite miktarı. Benden en fazla diyorsa ben otobüslerin alabileceği en fazla miktarı yerleştirmeye çalışırım. Lakin bana eğer şu cümleyi kurmasaydı, en az bir tane olacak şekilde demeseydi her otobüsten, ben bunların tamamını A'dan seçerdim, rahat rahat bulurdum. Ama B ve C'den de en az birer otobüs kaldırmak zorundayız maalesef. Şimdi burada en fazla C'den yirmi seçebiliyorum. Çünkü yirmiye eşit vermiş. Ama B arkadaşımız otuzdan az dediği için buraya mecburen yirmi dokuz alıyoruz ki bu ikisine en az kırk dokuz yolcu yerleştirmek zorundayım. Geri kalanı ne yapacağız? Geri kalanın hepsini A'dan seçebilirim artık. En fazla kırk beş seçebiliyorum. Burada eşitliğimi vermiş bana. Geriye beş otobüsümüz kaldı. iki otobüse bu arkadaşları yerleştirmiştik. beş ile de bu arkadaşı çarpıyorum. beş kere beş yirmi beş, beş kere dört yirmi, yirmi iki. iki yüz yirmi beş yolcu da buraya yerleştiririz. Şimdi ikisini toplayalım. iki yüz yirmi beş artı kırk dokuz bana bütün öğrencilerin sayısını verecek. beş, dokuz daha on dördün dördü elde var. bir, iki, altı, bir daha yedi. iki yüz yetmiş dört tane yolcu gönderebilirim. Maksimum diyorum. Yani cevabım Bursa oluyor gençler ve tam gaz devam ediyorum. Diyor ki on beşinci soruda yukarıda verilen eşitsizliğin çözümü aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Bunları özellikle yazıyorum bazı konularda, denklemde falan da yazmıştım. Şimdi gençler, bu tarz sorular örnek sorularda çok mevcut oluyor artık. Ki örnek sorularda bize bir şeyleri ifade ediyor biliyorsunuz L G S için o yıl yayınlanan. O yüzden bu tarz sorular yayınlandığı için böyle tarz sorularda koyuyorum denemelere. Şimdi bundan da çözeceğiz. Tabii bu birazcık zor bir eşitsizlik. Güzelce çözelim. Tekrar etmiş olalım. Şimdi biz eşitsizliği çözerken denklemde olduğu gibi arkadaşlarım önce paydaları eşitliyoruz ve paydaları yok edeceğiz. Ben bu arkadaşları on ikide eşitlerim. Önce şurada bir eşitliyorum. Bunu altı ile, bunu üç ile, bunu da dört ile. Şimdi altı kere üç on sekiz A. altı kere beş otuz. Bölü on iki. Artı üç kere üç dokuz yapar hocam. Evet, dokuz bölü on iki büyüktür dedim. Şimdi dördü yukarıya dağıtıyorum. dört kere iki sekiz A. dört kere üç on iki bölü on iki. Şimdi bu on ikileri ne yaptım? Çat çat çat. Bunlar posta. Bunlar gitti. Bunları görmeseniz de olur. Her tarafını aynı yaptıktan sonra denklemde paydaların hepsini siliyoruz. Sadeleşiyor aslında. Şimdi şu arkadaşlarımızı birleştirelim. on sekiz A Eksi otuz artı dokuz. Eksi yirmi bir oldu. sekiz A eksi on iki oldu. Şöyle yukarıya taşıyorum. Güzelce devam ediyorum. <clears throat> sekiz A'yı karşıya atacağım. on sekiz A eksi sekiz A geçti. Eksi yirmi bir buraya artı yirmi bir geçecek. on ikiden eksi on iki, hadi yazalım uzun uzun, artı yirmi bir oldu. Yani burada on A kaldı gençler. Burada da dokuz kalmış oldu. Yani A dokuz bölü ondan büyük olmak zorunda. Yani cevabım Bursa oluyor gençler. Nacizane hem denklem hem eşitsizlik çözümü gibi oldu ve güzel oldu. Bunu da hatırlamış olduk. Devam ediyorum. on altıncı soru diyor ki bir kargo şirketinde gönderilen kargolar için iki farklı hesaplama şekli bulunmaktadır. Böyledir gençler. Bir ağırlık, bir de hacim. Şimdi bize burada ağırlığa göre değişen fiyat miktarını, hacime göre değişen fiyat miktarını bulmuş, vermiş. Diyor ki kargo ücreti hesaplanırken hacim ve ağırlık fiyatı karşılaştırılır. Hangisi büyükse o ücret alınır. Keşke ucuza alsa. Ağırlık hesaplanırken tartılan ağırlıklar birler basamağına yuvarlanarak yapılır demiş. Tamam. Küsuratla uğraşmayalım diyor yani arkadaşlar. Haklılar. Elif Hanım demiş aşağıdaki ağırlıkları ve hacim ölçüleri verilen üç farklı kargo gönderecektir. Birinci paket, ikinci paket, üçüncü paket. Şimdi bize ödeyeceği toplam ücreti sorduğu için ağırlık ve hacimleri karşılaştıracağız ve güzelce çözeceğiz. Şimdi hocam bu arkadaşın ağırlığı yirmi virgül sıfır dört, hacmi de kırk çarpı otuz çarpı elliymiş. Şimdi hacim üç boyutun çarpımıydı. Ben bu arkadaşları desimetre küp dediği için şöyle birer sıfırlarını siliyorum. dört kere üç on iki, on iki çarpı beşten altmış. Şimdi yirmi virgül dört burada, altmış arkadaşımız nerede? Burada. Şimdi bu altmış çarpı on beş olacak. Bu yirmi çarpı yirmi olacak. Her türlü altmış çarpı on beş fazladır. on beş ile altmışı çarparsam ben hocam altı çarpı on beş doksan yapar. Yani buradan bir dokuz yüz T L verecek bu arkadaş. Burada on iki virgül yetmiş altı ki o on üçe yuvarlanmış olur. on üç çarpı yirmi iki olacak. Bu şöyle sıfırlarını silelim. üç kere iki altı, altı kere dört yirmi dört desimetre küp olacak. Yani bu aralıkta. Bu da yirmi dört çarpı yirmi. Bunda da her türlü hacim fazla olur. Ki buradan da bir dört yüz seksen T L gelir. iki çarpı yirmi dört kırk sekiz, dört yüz sekseni de koydum. Bu da tamam. Şöyle T L yazalım karışmasın gençler. Geldik sonuncusuna.
Bu arkadaş beş virgül elli bir. Ben bunu birler basamağına yuvarlarsam altı olur. Yani şurada altı çarpı yirmi dört. Bu şöyle gitti. iki kere bir, iki kere bir, iki. Burada, he, burada ağırlık fazla geldi bak. iki çarpı otuz altmış yapıyor. altı çarpı yirmi dört yüz kırk dört yapıyor gençler. Yani buradan ağırlıktan gelecek yüz kırk dört. <coughs> Şimdi buradan bir dört geldi. Buradan bir on ikinin X L'de var. Bir on, on dört, on beş, yani bin beş yüz yirmi dört T L, yani Bursa olur benim cevabım. Burada birimlere dikkat edin, bak özellikle yazdım. Santimetre küp cinsinden bakarsan hepsinde hacmi büyük bulursun ve yanlış olur soru. Ve birler basamağına yuvarlanıyor demiş, ona da dikkat ediyorsun. Burada kritik değerler veriyorlar bazen. Onu öyle yuvarlamadığın an, onu beş aldığın an, dikkat etmediğin an gidiyor soru. Gözünüzü seveyim, dikkat edin gençler diyorum. Ve bir sonraki soru. Evet gençler, on yedinci sorudayız. Dile kolay diyor ki yukarıda beş yüz gramlık fındık paketlerindeki fındık adetleri fındığın cinsine göre verilmiştir diyor. Her paketten bir kilogram, yani iki paket fındık alan bir kişinin aldığı fındık adedi en fazla kaçtır diyor. Şimdi hocam ben bu arkadaşları üç yüz kırk dokuzdan küçük dediği için burada en fazla üç yüz kırk sekiz alabiliyorum. Burada iki yüz doksan dediği, dokuz dediği için iki yüz doksan sekiz alabiliyorum. Burada iki yüz kırk dokuz dediği için iki yüz kırk sekiz. Burada yüz doksan dokuzdan küçük dediği için yüz doksan sekiz alıyorum. Yalnız bu beş yüz gramlık paketlerde. Ben bu arkadaşlardan ikişer paket alacağım için bu arkadaşları iki ile çarpıyorum. iki kere şöyle yukarı yazalım. iki kere sekiz on altı. iki kere dört sekiz, bir daha dokuz. iki kere üç altı. Şu arkadaşı iki ile çarptığımda iki kere sekiz on altı, iki kere dokuz on sekiz, bir daha on dokuz, iki kere iki dört, bir daha beş. Bunu da hallettik. Şu arkadaşı iki ile çarptığımda iki kere sekiz on altı, iki kere dört sekiz, bir daha dokuz, iki kere iki dört. Bu arkadaşı iki ile çarptığımda iki kere sekiz on altı, iki kere dokuz on sekiz, bir daha on dokuz, iki kere bir, bir daha üç. üç yüz doksan altı. Şimdi bu arkadaşların dördünü toplayacağız. Umarım doğru işlem yapmışımdır. Ee, şöyle alt alta yazalım bu arkadaşları. dört yüz doksan altı, üç yüz doksan altı, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. yirmi dördün dördü elde var. Şöyle siyah kalem alayım da daha iyi görün ya gençler. Sanki göremiyorsunuz gibi bir his var içimde. Bu dört. Elde var iki. dokuz, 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 otuz altı yapar. iki daha otuz sekiz çıkmaya başladı gibi. Elde var üç. dokuz, on dört, on sekiz, yirmi bir. Ay vallahi işlem hatası yapmadım. Cevap Denizli çıktı diyorum. Böyle sorularda korkuyorum işlem hatası yapmaya gençler ya diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. Demiş ki şöyle kırmızı kalemimizi alalım, devam edelim.
iki bin yirmi dört olimpiyatlarında, biliyorsunuz Paris'te oldu olimpiyatlar gençler. Uzun atlama yarışmasına katılan yarışmacıların üç atlama hakkı vardır diyor. Tamam. Bu üç atlama sonucunda sporcuların en uzun mesafeli atlayışları büyükten küçüğe doğru sıralanır. Bu sıralama sonucunda birinci altın, ikinci gümüş, üçüncü bronz madalya alır diyor. Tamam. üç hakkım var. En yükseğini seçiyorlar. Çok güzel bir şey. Birinci atlayış, ikinci atlayış, üçüncü atlayış bu arkadaşlarımız burada verilmiş. Yukarıda verilen tabloda dört sporcunun uzun atlama atlayışları verilmiştir diyor. Yalnız burada Ceyda'nın birinci atlayışı verilmemiş. Bana onu soruyor büyük ihtimalle. Diyor ki bu yarışmada Meyra altın madalya. Hmm. Şimdi o zaman Meyra arkadaşımız birinci oldu. Burada en yüksek değeri yedi virgül elli iki. Bu banko. En yüksek değer seçiliyordu. Demek ki diğerleri yedi virgül elli ikiden küçük olacakmış. Diyor ki yarışmada ikinci olan, pardon Burçe diyor bronz madalya kazanmış. Yani üçüncü olmuş. O zaman bu arkadaşın da maksimum değeri yedi virgül otuz. Bu da tamam. Çünkü maksimum değeri seçiyoruz. Diyor ki Ceyda diyor birinci atlayışında aldığı mesafenin metresinde alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrusunda hangisi de gösterilmiştir diyor. Şimdi bu arkadaşları yani ikinci ve üçüncü atlayışı yedi virgül otuzdan az olduğu için bunları zaten almayacağım ben. Niye? Çünkü ikinci olmuş. yedi virgül otuzdan fazla olmuş olması lazım. E ikinci olduğuna göre yedi virgül elli ikiden de az olması lazım. Bak soru bitti. Aralığım yedi elli iki ile yedi otuz arasında olacak hocam. Ve bunlar dahil olmayacak. Keşke şurada birkaç tanesi şöyle dahil falan yapsaydık. Bir tık daha zorlaşmış olurdu soru ama gerek yok. yedi virgül otuz ve yedi virgül elli iki yani cevabımız Ceyhan oldu gençler. Sayı doğrusunda gösterim yaparken eğer o nokta dahilse karalıyorduk. O nokta dahil değilse orada bir boşluk, bir halka bırakıyorduk diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Diyor ki yukarıda bir ortaokulda bulunan dört adet sekizinci sınıfın her birinde en fazla otuz iki öğrencinin oturabileceği sıra bulunmaktadır. Tamam. sekiz A sınıfındaki öğrenci sayısı diyor sekiz C sınıfındaki öğrenci sayısının dörtte üçünden daha az. Hoppala. sekiz B sınıfındaki öğrenci sayısı en fazladır diyor. Şimdi o zaman ben sekiz B'ye en fazla şöyle bir otuz iki yazayım. Zaten maksimum otuz iki öğrenci alıyordu. sekiz D sınıfında öğrenci sayısı en az demiş. Tamam. Her sınıfta farklı sayıda öğrenci bulunduğuna göre bu ortaokuldaki sekiz sınıf öğrenci sayısı en fazla kaçtır? Buna benzer bir soru yine çözmüştüm ben gençler. Bavul sorusuydu, hatırlayın. Bu soru tipi önemli ve zor bir soru tipi. İyi ki de iki tane koymuşum. Diyor ki sekiz A sınıfındaki öğrenci sayısı sekiz C sınıfındaki öğrenci sayısının dörtte üçünden daha azdır. Şimdi biz en fazla sekiz B'yi seçtik. Şimdi bana E, farklı sayıda öğrenci bulunduğunu da söylemiş. Şimdi ben artık sekiz C arkadaşımıza otuz iki yazamam ve dörtte üçünü alamam. dörtte üçünden daha azdır dediği için ben bu arkadaşları en fazla otuz bir alsam. Şimdi otuz birin dörtte üçünü alıp bundan daha az dediği için altını alacağım. sekiz A sınıfı sekiz C sınıfı öğrenci sayısını diyor. Doğru gidiyoruz. Şimdi bu üç ile çarpıldığında doksan üç olacak. doksan üçü dörde böldüğümde, hatta şöyle güzelce bölelim, virgül önemli bizim için bu eşitsizliklerde. dörde böldüğümde iki kere dört sekiz, on üçün içinde dört, üç kere on iki, onun içinde de iki kere yirmi üç virgül ikiden daha az olacakmış. yirmi üç virgül ikiden az olacaksa ben bu arkadaşları maksimum yirmi üç alırım. Bak ne yaptık? otuz iki sekiz B'ye koyduk en fazla dedi. <clears throat> sekiz C'ye otuz bir dedim maksimum. Bunun dörtte üçünü aldım. Hocam dörtte üçünü alamıyoruz. Kişi sayısının dörtte... Sen ona takılma. Sana dörtte üçünden az demiş mi demiş? Dörtte üçü dememiş. Dörtte üçüdür deseydi o zaman biz burada yirmi sekiz alabilirdik zaten en fazla. O yüzden dörtte üçünü al. Bundan az mı demiş az. Bir azını alıyorsun yirmi üç. Bunu da yerleştirdik. sekiz D sınıfı en az sayıdaydı diyor. O zaman buraya da en fazla yirmi iki yazabiliyorum ben maalesef. Bana bunların toplamını soruyordu. otuz iki, otuz bir, yirmi üç ve yirmi iki topluyorum hocam. iki, üç, altı, sekiz. üç, altı, dört daha on. Ne yaptı? yüz sekiz yaptı. Yani cevabımız Denizli oldu gençler diyorum ve yirminci soruma merhaba diyorum. Diyor ki bir beyaz eşya mağazasında bir günde satılan buzdolabı, çamaşır makinesi ve birer adetlerinin fiyatları verilmiş. Tamam. Bundan dört tane satılmış, bundan A tane satılmış, bunu yirmi dört bin, bunu yirmi bir bin. Diyor ki bu mağazadaki ürünlerin satışından diyor toplam iki yüz elli bin T L'den fazla gelir elde edilir. Şimdi <coughs> önce bizim sınırımız iki yüz elli bin olduğu için deseydi ki iki yüz elli bin. Ne yapacaktık? Şimdi bu arkadaşlardan dört tane satıldığı için buzdolabı arkadaşlarımızdan ben bunu dörtle bir çarpıyorum arkadaşım. dört çarpı yirmi dört ne yapar? dört kere dört on altı, dört kere yedi doksan altı bin lira bir kere çamaşır buzdolabından kazanmış bu arkadaş. iki yüz elli binden doksan altı bini çıkartıyorum. iki yüz elli bin, doksan altı bin.
sıfır, sıfır, sıfır. ondan dört, altı çıktı. dört. Burada dört kalmıştı. on dörtten dokuz çıktı. beş, bir. yüz elli dört bin liradan daha fazla gelir elde etmiş demek ki çamaşır makinesinden. Ben yüz elli dört bini, yani şununla şunu çarptığında yüz elli dört binden daha büyük olması lazım. Ben yüz elli dört bini yirmi bir bine böleceğim ve bundan daha büyük bir sayı almaya çalışacağım. yüz elli dört bini yirmi bir bine bölüyorum. Hocam sıfırları niye atmıyorsun diye ne bileyim ben. Onu da ben de unuttum yani. Sıfırları attım şimdi işte. yüz elli dördün içinde yirmi bir yedi kere desek yedi kere bir yedi, yedi kere iki on dört çıkarttım. Ee, on dörtten yedi gitti. yedi, sıfır, sıfır, bir sıfır koydum. üç kere olur. Şimdi yedi virgül üçten daha büyük olmak zorunda. Yani en az kaç satacak? En az sekiz tane satacak ki yüz elli beş, yüz elli dört binden daha fazla gelir etsin ve toplamda da iki yüz elli binden daha fazla gelir elde etsin. iki yüz elli binden az deseydi de biz burada neyi alacaktık? yediyi alacaktık gençler. Orada da maksimumu soracaktı sana zaten. Cevabımız Bursa oldu ve sorularımı bitirdim. Size yirmi tane birbirinden müstesna yeni nesil sorular çözmeye çalıştım. Kendine çok iyi bakıyorsun. Hemen bir sonraki videomuzda e, üçgenlere başlayacağız gençler. Yine yirmi soruda üçgenlerden, yirmi soru benzerlikten, yirmi soru derece, yirmi, yirmi, yirmi gideceğiz. İkişer video halinde on on şeklinde çekeceğim. Bazen dokuz, bazen on bir oluyor gençler. Onu tam ayarlayamıyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Ne yapıyorduk? Her gün bir matematik ve bir fen denemesi alıp ikisini birlikte seksen dakika süre tutarak çözüyorduk. Bu sizin hayatınızı kurtaracak, sınavı kazanmanızı sağlayacak gençler diyorum ve şimdilik kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.